Bugün sizlerle birlikte ekler yaptık. Bol çikolatalı, kremalı, kolay ve lezzetli bir tatlımız. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar, evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte ekler yapacağız. Aranızda ekler sevmeyen var mı bilmiyorum. Biz bayılarak, çok severek yiyoruz. Yaptığım gün biten bir tatlı. Gerekli malzemelerimiz: 1 su bardağı suyumuz var, 100 gram margarinimiz var veya tereyağı, 1 su bardağı dolusu unumuz var. Bir cimcik çok az bir şey tuz ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı şekerim var. 3 yumurtamız var. Bu hamuru için gerekli malzemelerimiz. Muhallebisi için gerekli malzemelerimiz: 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı nişasta, 4 su bardağı süt, 1 paket vanilin, 1 paket krem şanti. En üzerine çikolata sosu için 1 paket çikolata sosum var. 2,5 su bardağı sütüm var. Şimdi yapımına geçiyorum. Ocağımızın altını yakıyoruz. 1 su bardağı dolusu suyumu ekliyorum. Oda sıcaklığında beklettiğim 100 gram margarinimi ilave ediyorum. Margarinimizin erimesini sağlayacağım. Suyumuz kaynayacak. Yağım eridi. Suyu kaynadı. Çok az bir tuz ekledim. Bir tatlı kaşığı şu kaşıkla şeker ilave ediyorum. Altını biraz kısacağım. Yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğim. İçinde kaldı biraz. Hamurumuzu iyice pişireceğim. İçerisinde kabartma tozu falan yok. Hamurumuzu kabartacak olan şey yumurta. Hamurumuzu pişireyim. Soğuttuktan sonra yumurtalarını ekleyeceğim. Hamurumuz hemen şekil almaya başladı. Rengi dönmeye başladı.
Hamurumuz hazır arkadaşlar. İyice pişirdim. Yağlı bir hamur oldu. Karıştıra karıştıra kısık ateşte. Ocağımın altını kapatıyorum. Soğumaya alıyorum. Hamurumuza yumurtaları tek tek ilave ediyoruz. Bir tane ekleyeceğim. Onu iyice karıştırıp ondan sonra tekrar diğerlerini de tek tek ekleyeceğim. Son bir taneyi de yumurtamızı da ekliyorum. İyice çırpacağım. Akışkan bir kıvam alana kadar. Akışkan bir hamurumuz oldu. İster torbaya koyup şekil verebilirsiniz. Ben size daha kolay, sağa sola bulaştırmadan kolay bir yöntem göstereceğim. Tabağımın içine bir miktar sıvı yağ aldım. Parmak uçlarımı şöyle batırıp içine elimi birbirine süreceğim. Küçük parçalar alıp hamurumdan bastırmadan şöyle elimde şekiller vereceğim. Şöyle. Bu şekilde. Şöyle yapışmaması için ondan ona atıyorum.
Baba bana da bak.
Şu şekil. Şöyle. Hatta kabarırsa çok büyük olmasın. İstediğiniz miktarda şöyle küçük parçalar alıp
Bana da bak.
şöyle yapacağım. Hamurumuz yağlı bir hamur zaten. Şöyle hafif bastırmadan elimde şekiller veriyorum.
Kesik.
Şöyle küçük parçalar alayım. Bu şekilde de böyle şekiller vereceğim. Bastırmadan. Kolay da olur. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde yapacağım. Şöyle göstereyim. Bütün hamurlarımızı aynı şekilde şekil verdim. Bir tepsi çıktı. Kuru şeylerimiz, eklerlerimiz fırına pişmeye gidiyor. Şimdi muhallebimizi hazırlıyoruz. Bir su bardağı nişastamı, bir su bardağı toz şekerimizi, Üzerine 4 su bardağı sütümüzü şöyle yavaştan koyayım, topaklanma olmasın. Sonra altını açıp pişireceğim. İyice erittim şekerini, nişastasını, topak kalmasın, topaklanma olmasın diye. 4 su bardağı sütümü ekliyorum. Ocağımın altını yakacağım, muhallebimizi pişireceğim. Muhallebimiz pişti arkadaşlar. Vanilyasını ekliyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Krem jantisini ekliyorum. İyice çırpacağım. Muhallebimizin kıvamı bu arkadaşlar. Muhallebimiz hazır. Soğumaya alıyorum. Ekmeklerim pişiyor. Ekler ekmeklerim çok güzel bir şekilde kabarmışlar. En son üzerine hazırladığım çikolata sosunu hazırlıyoruz. Bir paket sosum var. 2,5 su bardağı da sütüm var. Şöyle bir karıştırayım. Hepsini ilave ediyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Kaynayana kadar karıştıracağım. Çikolatalı sosumuz kaynamaya başladı. Ocağımın altını kapattım. Bütün malzemelerimiz hazır. Şimdi yapımına geçiyoruz. Ekleri ekmeğim hazır. Çikolatalı sosum hazır. Kremamız hazır. Arkadaşlar ekmeğimi size göstermek istiyorum şöyle. Ekmeğin piştiğini nasıl anlayabiliriz derseniz patlamış mısır gibi diyebilirim size. Çok hafif, yumuşacık,
Şuna da bakın. Şuna da bakın.
çok hafif. Şöyle arasını kesip göstereyim size.
Çok olur.
Bakın içleri boş. O yüzden şöyle bir tanesini kesmiştim, göstereyim. Bakın hafif. Şöyle keseceğiz şöyle içlerini. İçleri gördüğünüz gibi boş. Şöyle bir kaşık yardımı ile kremasından içine koyuyoruz. Bolca koyalım içine. Kremayla dolduruyorum. Şöyle.
Hatta şu yeni şey yaptım, pişirdim. Çikolatalı sosa da böyle batırıp koyabilirsiniz. Önce böyle kesip içlerine krema dolduracağım. Altı falan çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle göstereyim size. İçini bolca kremayla dolduracağım. Şöyle göstereyim size. Kremamız bol oluyor. İşte böyle. Şöyle içi boşluk. Kabartma tozu falan konulmuyor buna. Yumurta sayesinde bu şekil kabarıyor. İçlerini kremayla dolduruyoruz. Kremamız da bu şekilde kıvamı. Şöyle göstereyim size. Ben şimdi bu şekilde yaptığımda batırıp koyacaktım. Fakat yeni piştiği için çikolatalı sosumuz elimi yakmasın diye kaşıkla üzerine dökeceğim. Hepsini keseyim sizin yanınızda şöyle. Bakın. Zaten kabardığında anlıyorsunuz nasıl piştiğini. Bu şekilde. Çikolata sosunu da bu şekilde üzerlerine döküyorum. İstediğiniz kadar bol çikolatalı yapabilirsiniz. Hala sıcaktı, o yüzden batırıp çıkartamadım. Bu şekilde göstereceğim size. Eklerlerimiz hazır arkadaşlar. Siz istediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Çok güzel oldu. Bu şekilde tüketebilirsiniz. Çikolatası, kreması zaten bol bol ekledik üzerine. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun. Bunun üzerine beyaz çikolata görsel olarak, lezzet olarak çok güzel olabilir. Ben evde yoktu beyaz çikolata. Kremasından biraz sütle durultup üzerine dökmeye çalıştım. Bu da sade hali, çikolatalı hali. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun.